Şarkı.
Alo. Bu kadar insanın önünde ben nasıl Ali şarkısı? Dur
Farz et ki kimse yok.
Söyleyeceğim.
söyleyeceğim. Söyle, verdik bir kere söz. Kötü söylersem şey yapmak yok. Dur. <clears throat> Sesi geliyor mu bunun? Bunun sesi niye gelmiyor size? Bir dakika. Şuradan. Chat'e mi alacağız ha? Geliyor değil mi beat'in sesi? Arkadaşız değil mi lan chat?
Daily Beats Productions.
Küçücük amına koyayım yanlış. Dur dur. <laughs> Dur.
Daily Beats Productions.
Bir şey oldu. Bu ne? Heh.
Daily Beats Productions.
Küçücüktü boyu. İsmi de Yogali. Tuhaf bir şey bunun. Cismine ola ki akşam yatmaz, sabah kalkmaz, yayın açmaz, bir bok yapmaz. Sokacağım şarkımı zihnine zoraki. İlk şarkıyı Jirox yaptı, adı da Dellali. Adına dis yapılınca mutlu oldu enayi. Küçük Ali, küçük Ali, küçük Ali, küçük Ali. Kayısıdan daha güzel meyvedir şeftali. Onun adı Ali, Yogali, Delali, Malali, Malali, Amın oğlu. Onun adı Ali, Delali, Yogali, Malali, Malali, Amın oğlu. Oluyor. <laughs> Çok heyecanlıyım. 1K hayırlı olsun, siktir et, çok güzel şarkı. Onun adı Ali, Yogali, Delali, Malali, Malali, Amın oğlu. Onun adı Ali, Yogali, Delali, Malali, Malali, Amın oğlu. Onun adı Ali, Yogali, Delali, Malali, Malali, Amın oğlu. Onun adı Ali, Yogali, Delali, Malali, Malali, Amın oğlu.
You are listening to Daily Beats.
Buna da Kuzi feat atacak oğlum. Onun adı Ali, Yogali, Delali. İşte boşlukta ben de bunlarla uğraştım. <clears throat> Ha, kendi sesim bana yankı yapıyor. Alarm yap, bununla uyan. Oğlum ben şimdi kendimi kaptırıp şeyleri de... Dur, bunu da dinleteceğim. Lan serseri çocukları dinleteyim mi? Oğlum bu kendi sesim...
Ay, gaza gelme.
Bir izin verirsen ben bir şey konuşacağım.
Bunun kalktı bir tarafları bitti yandık.
Ben kalktı. Yok, benim kendi sesim bir şey yap. Sus!
Ya sen hasta mısın?
Lan kendi kendine hasta mısın amına koyayım sen ya?
Oğlum bir yerde sus.
Sen bir ekip geneline baksana. Ben sana bir şey yazdım.
Heh.
Ya siktir et. <laughs>
Sikinin
Olaylara karışma.
Çözemem şimdi.
keyfine takılıyor bu adam da.
Arkadaşlar ilk defa burada dinletiyorum. Zaten dün yapmaya başladık şarkıyı. Bu sefer böyle sözler, vokal falan da var. Yanlış okuduğum yerler olursa affola, dediğim gibi. Sadece nasıl olduğunu bilmek için şey yaptık. O it kalp. Okan abi mi geldi? Ha. Okan abi seviyorum seni.
O
Az önce bir şey falan derlerse kesinlikle inanmıyorsun abi, tamam mı? Bunların hepsi kolpa.
Okan abi sen onu söylerken de chatteydi, ben onu söyleyeyim sana.
Şarkımızı dinleyelim. Ya dediğim gibi kötü söylediğim bir şey olan yerler varsa affola. Sözlerin hepsini ben yazdım. Nakaratı Batuhan diye bir arkadaşımız söyledi.
Be.
Veriyorum dinle. Dur.
Seviyor mu beni? Bekliyordum seni. Yetiyor mu yenin geri dön lütfen geri. Seviyor mu beni? Bekliyordum seni. Yetiyor mu yenin geri dön lütfen geri.
12 yaşından beri sokaklarda tersi düştük. Gitmedik okula, istedik okumak, derse küstük. İzledik hayatı histerik, sanata güldük. İşledik günahı bilmedik, rüya mı sürdük? Kovaladık geçmişi, hayat yarışında koştuk. Kalbimin yarısında acı, yarısında boşluk. Takvimin başında güneşin batışında hoştuk. Kalbinin atışında damar akışında yoktuk. Hızlı yaşıyorduk tabi o zamanlarda gençtik. Hayatımız bir uçurum, biz yamaçlarda gezdik. Başarımız ipucunu titiz hayatlarda seçtik. Kanlarımız aktı zaten, damarları da kestik.
Seviyor mu beni? Bekliyordum seni. Yetiyor mu yenin geri dön lütfen geri.
Biz serseri çocuklardık, hayatı başka gördük. Saptadık suçluyu, sakladık duyguyu, aşka döndük. Kaçmadık kimseden, yazmadık bilmeden asla sözcük, almadık kararlar, anladık kaşarlar, yapma körlük. Evet serseri çocuklardık, gerçekten fazla sevdik. Gencecik deliler, sevmedik dediler, aşkta geldik. Yakmadık Roma'yı, bekledik notayı, sazla deldik. Beklerdik sevgiyi, metrelik mermiyi lafla yedik. Baba nasıl olmuş? Delikanlı gibi yorum yapsanıza. Ne zamandır gelişiyor bu şarkı? Yemin ederim dün akşam saat 8.30'da mı ne başladık şarkıyı yapmaya. Sözleri sen mi yazdın? Evet. Nakaratı da ben yazdım. Nakarat kötü kanka. Nakarat için bak birkaç tane kayıt aldık. Mesela şu olursa da olabilir. Dur. Bu değil.
Seviyor. Seviyor mu beni? Bekliyorum seni. Yetiyor mu yerin geri dön lütfen geri.
Geri.
Ya da mesela bu.
Seviyor mu beni? Bekliyordum seni. Yetiyor mu yenin, geri dön lütfen geri.
Ama bence ilk hali daha güzel oldu ya. Baştan verir misin? Al kanka. Sonra oyuna geçelim abi ufaktan.
Seviyor mu beni? Bekliyordum seni. Yetiyor mu yenin, geri dön lütfen geri. Seviyor mu beni? Bekliyordum seni. Yetiyor mu yenin, geri dön lütfen geri.
12 yaşından beri sokaklarda tersi düştük. Gitmedik okula, istedik okumak, derse küstük. İzledik hayatı histerik, sanata güldük. İşledik günahı bilmedik, rüya mı sürdük? Kovaladık geçmişi, hayat yarışında koştuk. Kalbimin yarısında acı, yarısında boşluk. Takvimin başında, güneşin batışında hoştuk. Kalbinin atışında, damar akışında yoktuk. Hızlı yaşıyorduk tabi o zamanlarda, gençtik. Hayatımız bir uçurum, biz yamaçlarda gezdik. Başarımız ipucunu titiz hayatlarda seçtik. Kanlarımız aktı zaten, damarları da kestik.
Seviyor mu beni? Bekliyordum seni. Yetiyor mu yenin, geri dön lütfen geri.
Biz serseri çocuklardık, hayatı başka gördük. Saptadık suçluyu, sakladık duyguyu, aşka döndük. Kaçmadık kimseden, yazmadık bilmeden asla sözcük, almadık kararlar, anladık kaşarlar, yapma körlük. Evet serseri çocuklardık, gerçekten fazla sevdik. Gencecik deliler, sevmedik dediler, aşkta geldik. Yakmadık Roma'yı, bekledik notayı, sazla deldik. Beklerdik sevgiyi, metrelik mermiyi lafla yedik. Biz bu şarkının bedelini ödedik, aynen öyle chat. Şarkının linkini alabilir miyim? Linki yok kanka, direkt FL Studio, FL miydi bunun adı? Ha. FL Studio'da proje olarak var. Hiçbir yerde yok ama bunu bir ihtimalle yarına YouTube'a yüklerler. Bak bir tane daha adı tikim, her şeyi paylaşıyorum. Arkadaşlar bu çok basic. Bunun üstünde bir yarım saat falan uğraştım. Bu Yogali Küçük Ali şeyi üzerinde, hani Küçük Ali'yi yaparken bak dinletiyorum. Aynı beat'te. Bu bayağı basic. Ama mesela bunda şey deneme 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 yaptım. Hep A sesiyle, yani A hecesiyle kullandım.
Daily Beats Productions.
Kara para akla bana, sana sabaha bakacağım. Yara sarar taramalar, patlar kanı akıtacağım. Tara tara patlamalar, hala zarar yaptıracağım. Kana kana kahkahalar, asla kaçmam haykıracağım. Yaşa başa bakmam daha sana zarar yaşatacağım. Şaka şaka yaşananlar saçma kavga başlatacağım.
Nakaratı çok ayrı bak.
Yapmam sanma bak yapacağım. Ağla zarla darılmayacağım. Sana kalsa mafya valla zarar infaz. Sensiz ben kalpsiz sevgi bilmem. Gönül ister ama benim hisler.
Farklıydı bütün bütün işler bana kaldı, bana bana kaldı. Sensiz ben kalpsiz sevgi bilmem. Gönül ister ama benim hisler farklıydı, bütün bütün işler bana kaldı, bana bana kaldı. Bu olmamış. Bu zaten dediğim gibi eğlence. Bu böyle yaza yaza da aslında bir ton şey var da zaten yaza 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 gelişiyor. Oğlum bir aydır rap yap. Kusuyordum. Bir aydır raple uğraşıyorum. Yazmadır şeydir. Senin yol uzun baba ama iyisin. Kanka zaten. Bir aylık. Bu kadar oluyor, anladın mı bir ayda? <clears throat> Zaten. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aynen.
Aleykümselam.
Ne oldu?
Yok bir şey, bu aramızda güldüğümüz anlar.
Az sıkı
Cyber ben bu arada bunların kaydını ben aldım. Kendi kanalıma atacağım.
Ne?